Selam millet, ben Şefik ve bu da cloverpit yeni oyunlardan biri. yirmi altı Eylül'de çıkış yaptı. Hayatta kalmaya çalıştığımız karanlık, korkutucu, gergin atmosferi olan bir slot makinesi oyunu. Bir kumar oyunu değil. Burada sadece hayatta kalmak için slot makinesinin kolunu çekiyoruz. Buna benzer birkaç oyun daha çıkmıştı aslında. Geçmişte Inscryption diye bir oyun vardı. O bir kart oyunuydu yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da bir zaman geçti üstünden. Balatro vardı. Orada korku teması yoktu ama poker mantığı üzerine oturtulmuş şahane bir oyun vardı. Bir de benim oynamadığım Buckshot Roulette diye bir oyun vardı. Bu oyunun yapımcıları da aslında bu oyunu Balatro ile Buckshot Roulette'in karışımı olarak değerlendiriyor. Onu oynamadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bu oyunda da şöyle bir olay var. Niye böyle korkutucu ya da karanlık, böyle gergin bir olayı var dersiniz. Oyunun isminde yer alan pit aslında bizim de üstünde yer aldığımız yer. Bir çukurun üstündeyiz. Altımızda bir kapak var ve önümüzde de bir slot makinesi var. Bizden dışarıdan biri bizle iletişim kurarak belli miktarda para toplamamızı istiyor ve her seferinde bu parayı arttırıyor. Buna benzer birkaç oyun daha vardı. Aslında eşli oyunlardan biri de şu an bir anda aklıma gelmedi ama kaçmaya çalıştığımız belli görevleri yapıp aslında belli paraları toplayarak teslim edip kaçmaya çalıştığımız oyunlar vardı. Onun da biraz mantığı bu oyunda var gibi. Sonuç olarak bir slot makinesinin kolunu çekiyoruz ve para kazanmaya çalışıyoruz ama oyunun şöyle ilginç bir tarafı var. Yani normal slot makinesi gibi sadece kolu çekerek beklediğiniz bir oyun değil. Bu oyunda çok fazla eşya var, çok fazla perk var ve bunları da kullanarak makineyi aslında manipüle edebiliyoruz. Yani standart bir oynanıştan ziyade Balatro gibi düşünün yine. Orada nasıl çarpanları değiştirebiliyorsak bu oyunda da gelecek öğeleri değiştirebiliyoruz. Onların ihtimalini arttırabiliyoruz. Çok daha tuhaf aslında perkleri de aktif edebiliyoruz. Bu yüzden de oyunu sürekli oynamanız gerekiyor. Yani Balatro gibi düşünün. Oynadıkça oyun açılıyordu. Bu oyunda oynadıkça açılıyor. Yeni öğelere bir şekilde erişiyorsunuz ve sonradan tekrar oynadığınız oyunlarda öğelerin gelme ihtimali de artıyor. Aslında yelpazeyi genişletmiş oluyorsunuz ve bu çukurdan kaçmak için şansınızı da arttırmış oluyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi otuz saat arası bir süre biçilmiş. Buradan ilk kaçışımız için, yani oyunu tamamen bitirebilmemiz için, en azından ilk bitirişimize ulaşabilmemiz için yirmi otuz saat aralığında bir süre biçilmiş. Tabii şansınız varsa bunu çok da erken yapabilirsiniz. Çok anlattım. Birçok detay aslında söylemiş oldum ama oynanışa geçeceğim. Oynanışa geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum ve kuyunun üstündeki yerime geçiyorum. İşte çukurun üstündeyim ve oyuna başladığınızda karşınızda ne var bunu göreceksiniz. Sol üstte paramız var. Sağ üstte şans biletlerimiz var. Bunları charm almak için kullanıyoruz. Önümüzde slot makinamız var. Sol tarafta bu slot makinesinde gelen bütün e, öğeleri görebiliyorsun. İşte limon geliyor, yonca geliyor, zil geliyor, e, sandık geliyor ve tabii ki yedi rakamı geliyor. Bunların değeri de yukarıdan aşağı doğru artıyor. Normalde bu makinelerin mantığında olduğu gibi herhalde. Hiç bu makinelerden gerçekten görmedim ama e, yanda da bu objelerin gelme ihtimalini görüyorsunuz. Sağ tarafta da bunların e, gelme paternlerini, desenlerini görüyorsunuz. Yani üçlü de gelebilir, çapraz, düz, yatay e, gelebilir ya da jackpot gelebilir ki bir kere denk geldim. Tüm objeler yani on beşinde on beşi aynı olabiliyor. Çok şanslı olmanız lazım.
Ve bunların çarpanlarını görüyorsunuz. Yani nasıl daha fazla para kazanabilirsiniz bunu görüyorsunuz. Yani Balatro'daki gibi düşünün, yine kartlar üstünde oynadığımızda o çarpanları artırıyorduk ya. Bu makinede de sistem bu şekilde işliyor. Burada bir A T M var. A T M'nin olayı şu. E, buna benzer birkaç oyun vardı. Yani bir, e, her bölümde bir para toplamanızı isteyen oyunlar vardı. Şu an aklıma gelemedi. Content e, Warning miydi? Galiba onda da öyleydi. Belli bir miktarda para istiyor sizden ve belli bir süre veriyor. Onu tamamlarsınız, bir sonraki aşamaya geçiyorsunuz. Burada da öyle. Ve burada bizden yetmiş beş istiyor ki yetmiş beş çok az. E, on binler yirmi binleri de e, aşıyor oyun. Ama içeride de otuz var. E, ve burada şöyle bir mantık var. İçeride olan paranızdan faizle kazanıyorsunuz. Yani hem slot makinesinin kolunu çekiyorsunuz hem de faizden para kazanıyorsunuz. Günah üstüne günah var oyunda. Tabii ki kumar oyunu değil, hayatta kalma oyunu. Yoksa buraya düşüyorsunuz. Bakın baş, baktığınızda bile aşağı böyle bir yükselmeye başlıyor. Karakteriniz korkuyor. Şuraya tekrar aşağı bir daha bakmayalım. Buradan her roundu bitirdiğinizde sağ üstteki ticketlardan bir tane daha alıyorsunuz. Sağ tarafta bir anahtar var. Arkamızda da bir kapı var. Ama bununla bunun bir bağlantısı var mı? Bunu söylemeyeceğim. Siz çözün. Burada da charmlar var. Bunları da sağ üstteki biletlerle alıyorsunuz. Ee, tabii bilet miktarına bağlı olarak etkisi de artıyor bunların. Burada bir makine var. Bu charmlardan dört tane gördüğünüz gibi bu oyunda yüz altmış tane böyle eşya var. Yani elli tanesi açılmış bende. Oyunun başında tabii bir miktar açık. Sonra siz oynadıkça, bir şeyleri başardıkça açıyorsunuz da çok fazla seçenek var. Ve bunların hepsini bulmak, belki en iyilerini bulmak ve oyunun sonunu getirmek gerçekten çok uzun süre alabilir. Çok şanssızsanız ve bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Tabii ki burada da bir telefon jokerimiz var. Bunu biz kullanamıyoruz. Yani biz kimseyi arayamıyoruz. Oyunda bizi yöneten kişi her üç roundluk aşamayı bitirdiğimizde bizi arıyor ve diyor ki üç tane sana şans veriyorum. Bunlardan birini seç. Bunlardan en iyi olanları seçmeye çalışıyorsunuz ki burada round özelinde verilenlerden ziyade kalıcı olan e, seçenekleri seçmek daha mantıklı. Bir ipucu da buradaki e, şeyler için bu charmlarda bonuslar elde ediyorsunuz ama böyle random hepsini dağılmak yerine belli ya da bir tanesini seçip onun üstüne yönelirseniz çok daha mantıklı oluyor. Çünkü onun gelme ihtimali artıyor. Böylece kazanma ihtimaliniz de artıyor diyeyim. Şimdi şöyle bakalım. Her round için iki tane çevirme hakkı veriyormuş. Ee, ama dört istiyor. Bizde o kadar yok. Bu da yüzde yirmi ihtimalle rastgele bir şekilde e, tetiklenen bir şey. Bu da şans veriyor aslında. Bunu alalım. Galiba ben en çok kazandığım roundda, e, oyunda diyeyim, denemede bunu kullanmıştım. Aslında bir tane şey var. Bu el sallayan kedi biblosu vardır ya, böyle patisini sürekli öne doğru sallar. O mükemmel bir şey. İnanılmaz kazandırıyor. O sayede aslında çok ilerlemiştim ama bir daha da gelmedi. Hatta burada olması lazım onun. Belki de vardır. Şöyle bakalım. Tersi yöneldik ama kediyi burada ya bir sürü şey var görüyorsunuz farklı. Ha şu. Ama bu değildi. Yok bu değildi. Buna benziyordu ama. Bundan kaç tane olabilir ki?
Şöyle hızlıca ilerliyorum. Bak buydu. Lucky Cat. Mükemmel bir şeydi. Ee, şahan yani üçlü tutturduğunuzda galiba çok iyi bonuslar veriyordu. Şimdi çok konuştum. Ee, bir de şu şeyi söyleyeyim. Buradan faiz kazanıyorsunuz ya. Burada yedi altın ya da yedi lira diyeyim artık. yedi lira yedi kere çevirmenizi e, imkan veriyorsa onun üstündeki parayı her zaman bu makineye koymalısınız ki faizden daha fazla gelir elde edin. Başlıyorum. yedi kere çevireceğiz ve umarım şansım yaver gider. Oyun olabildiğince, video olabildiğince uzun sürer. Ama oyunun başlarında böyle ben iki saatten fazla oynadım. Böyle iki saatte oyunu fulllemeniz, bitirmeniz pek e, mümkün değil bence. Öyle bir şans olamaz. Güzel yoncalarla başladık. İkinci çekişimiz boş geçti. Bu da boş geçti. Biraz şans isteyebilir miyim video için? Yani çok az kazanıyoruz ama başta zaten böyle kazanıyorsunuz. Sonra coşuyorsunuz ve katlanarak artıyor. Çarmımız bir devreye girdi ama hiçbir işe yaramadı. Çok kötü bir başlangıç. Yani hiçbir şey kazanamadım neredeyse. Ya şu an tabii ihtiyaç çok az. Şu an otuz kaç? otuz dokuz versem yetiyor. Şunu da alalım ama kazandığım para zaten anca bunu çevirmeme yetiyor. Yani acayip şanssız bir ee, şey. Ee, bu arada parayla bunları da yenileyebiliyorsun. Bu dördünü de beğenmediniz diyelim. Paranız var ki ilk roundlarda bunu yapabilirsiniz. Çok ucuz. Gittikçe pahalı hale geliyor bu. Buna basıp buradaki şeyleri değiştirebilirsiniz. Belki daha iyileri gelir ama ben hiçbir şey harcamadan çevirmeye devam edeceğim. Biraz şansıma güveniyorum. Demin kötü başlamış olabiliriz. Şimdi her şey daha yolunda gidecek dedik. İlkinde boş çektik. Bak mükemmel bir. Tabii oyunun başı çok kazandırmıyor ama böyle kalabalık, yani kırk beş geldi. Şu an bir sonraki roundu garanti dedim. Böyle kalabalık ekranlar oyunun başlarında çok önemli. Çünkü sonraki roundlarda aslında biraz cebinizde para kalıyor. Lira dedim yalnız şu coinlere. Jeton diyeyim hadi. Bu da fena değil. üç, dört. Dörtlü bir combo oldu. Ya burada tabii kazandırdıkları para daha az olan mesela limonla e, yani limondan çok bir şey gelmiyor. Hepsi yedi gelse keşke ama o ihtimalde düşük. Bu arada altı da var. O biraz tehlikeli. Biraz ilerleyebilirsek göreceksiniz. Güzel. Bir daha çevirelim. Burada da fena iş yapmadık. İlk başta biraz şanssız ilerledik ama ikinci roundda biraz toparladık. Ticket'ları harcamadan toplayacağım. Bir round'un kaldı diyor. E, parayı hazır et demeye getirdi. Şimdi burada ben aslında turu geçecek param var. Ama turu geçmeyecek kadar maksimum parayı koyayım ki faizden biraz para kazanalım. Yani yetmiş üç koyarsam bitiyor. Kalanını koymayacağım. Buradan da bir şey almayayım hadi. Devam edelim. yedi kere daha çevirelim. Bir sonraki tur garanti zaten.
Bu arada ihtimallere bir tekrar bakacaktım. Ee, yüzde on dokuz. Bunlar işte biraz abanmam lazım charm'la ama şu an bir charm çıkmadı. Çok isteyeceğim bir charm çıkmadı. Limondan bir üçleme yaptık. dört beş hatta ama işte on. Çok da bir şey gelmedi. Orada zaten üçlüler bir çarpıyor. Yani çarpı bir daha doğrusu ve iki. Yani hiçbir şey değil aslında. Balatro'da biraz daha matematiğini takip etmek daha kolaydı bu arada. Bu oyunda işin matematiğini takip etmek biraz daha zor geldi bana. Bir yerden sonra artık aman kolu çekeyim şansım neyse gelsin gibi oynayabiliyorsunuz. Güzel bir kazandık. Bunlar bir sonraki rounda yatırım hep. Son iki hakkımız. Bakalım. İnanılmaz. İnanılmaz. Jackpot. Ama oyunun tabii ilk roundunda bunlardan ne kadar kazanacağız bakalım. Toplam seksen. Çok değil ama bir sonraki roundu da garantiledi. Şansımız yaver gitti. Paramızı alalım. Bir sonraki roundda ne kadar isteyeceğini bildiğim için. Bu senin son şansın. Şu paraları ver bakalım. Şimdi yüz otuz dört. Şöyle bir üçü verelim. Ee, yeni bir e, deadline'e ne dersin diyor. Yeni bir sınır çekecek bizi. iki yüz istiyor ki ben o iki yüzü de tamamlarım. Şu an galiba param iki yüze de yetiyor ve telefon joker, joker hakkımız. Telefon joker hakkımız da geldi. Açalım bakalım. Bize üç tane işler nasıl gidiyor? Çok iyi gidiyor gerçekten. Bu arada Cherry'e yatırım yapılır mı? Bu arada genel e, bonuslar var dediğim gibi. Yani böyle roundluk ya da işte bir aşamalık yerine daha kalıcı şeyleri de seçebilirsiniz. Şöyle bakalım. Ve ben bu sefer Cherry'den gideyim. Buna yatırım yapayım. Değeri düşüktü ama en azından belki buradan biraz şansım olur. Bunu alalım. E, para yatırmamıza gerek yok. Ha, bunlar da yenilendi tabii. yüzde on beş şans veriyor. Bu da iyi aslında. Ee, yine burada kiraz ve limon üstünden ilerleyebiliriz ama diğerlerine de bir bakalım. yediye yatırım yapmaya gerek yok. Hadi şunu da alalım. yüzde yirmi sekiz oldu bu arada onun şansı. Ona yaptığım yatırımla arttı. Ee, limonda da vardı galiba değil mi? Bunun sonunda aldık. Hepsine buradan tekrar bakabiliyorsunuz. Ya ben ne almıştım diyebiliyorsunuz ya da onu çöpe atabiliyorsunuz. O zaman şu ticket'lardan geri alabiliyorsunuz. Şimdi onlara dokunmayacağım. Şimdi şu paranın büyük bir kısmını kaç lazım? on dört lazım yedi kere çevirmek için. on dört kalana kadar parayı faize yatırayım. on daha koyalım. Tamam. Buradan sonra hiç oraya para koymayacağım. Faizden kazanıp parayı arttırmaya çalışacağım.
Let's go
Hadi bakalım. Buradan bir şey kazanamadık. Bu arada bunlar gibi bir altın ikon da oluyor. Belki demin vardı görmemişimdir. Bunların hepsi, her birini böyle şanslı tabii altına çeviren ve daha fazla bonus veren charmlar da var. Şuradan itibaren kazandığım her şey bir sonraki aşamanın aslında şeyi, e, bonusu diyeyim. Burada limondan yine kazandık.
Buradan yani çok az kazanıyoruz yine. Tabii jackpot'la buralara geldik ama e, daha fazla şans lazım. Bazı charmlarda bu arada buna bastığınızda bir bonus kazanabiliyorsunuz. Onun da farklı, orada bir tane vardı galiba, almadım. Farklı farklı opsiyonlar olabiliyor. Artık orada tercihlerinizi oyun ilerledikçe değiştirebilirsiniz. Biraz para kazandık. Onu da alalım. Orada durmasının manası yok. Şu paramızı alalım. Acaba bir şey daha alsam mı yoksa beklesem mi diye düşünüyorum. Aa, bu arada bir dakika, şunu da alalım. O butonu da kullanayım. Oradan da bir bonus alalım.
Let's go
Butonumuza da basalım. Bunu triggerlayalım. Bunun galiba şarjı vardı. Bununla ilgili ayrı bir charm da var. Ee, ama ben şu an dümdüz sadece onu aktive edip kullandım ve fena bir şey gelmedi. Bakalım. Tabii kendi değeri az bunun. Ee, o yüzden böyle çok çok bir şey gelmiyor ama bayağı bir combo yapmış olduk. Farklı ikonlarla da tabii farklı kazançlar elde edebiliyorsunuz. üç hakkım daha kaldı. Boş geçtiğimiz oluyor hala. Bir boş daha geçtik. Burayı da boş geçtik sayılır. Yani çok da bir şey kazanmadan inanılmaz. Gerçekten dört yapraklı yonca ile jackpot yapmak çok iyi ama günün sonunda yüz yirmi fena değil. Yani az diyecektim. yüz yirmi de fena değil. Keşke olsaydı da ona yatırım yapsaydık. Güzel. Şimdi bir roundumuz daha var. Ben hiçbir şey kullanmıyorum. Ee, herhangi bir şey de basmıyorum. Buradan devam edelim. yedi kere daha çevirelim. Zaten turu garantiledik.
Let's go gambling.
Ee, yine bir sonraki tura yatırım yapıyoruz. Boş geçtik. Yine boş geçtik. Burada biraz kazancımız olacak. Ama on dört hiçbir şey değil. Belki de daha değerli ikonlara yatırım yapmak lazım. Ama belli olmuyor. Tamamen şans tabii. Yani altı. Hiçbir şey değil. Bir çevirme hakkımız daha kaldı. Buradan on geldi. Küçük küçük kazanıyoruz. Orada charmlardan birinin süresi kullanım hakkı doldu galiba. Onu da kaybettik. Bir on daha aldık. Paramızı aldık. Güzel. Son şansın diyor. Şuradan parayı alalım ve kalanı da yatıralım. Bir sonraki aşama altı yüz altmış altı. Bu şeytani oyunda altı yüz altmış altı toplamaya çalışacağız. Şu an aslında bayağı bir param var. Bir telefon hakkımız daha. Buyurun bakalım. Burada artık neye yatırım yapmam gerekiyor emin değilim. Çünkü e, Kiraza yatırım yaptım ama çok da bir şey kazanmadım. Aslında bakalım şeyi sayımızı arttırabiliriz ama e, ticket sayımızı arttırabiliriz ama paramızı sıfırlıyormuş. Bu berbat bir şey. Bunu da bu arada değiştirebiliyoruz. Burada da işte iki tane var, onu harcayıp bunları yenileyebiliriz. Ama uygun bir şey bulursak da yenilemenin bir manası yok. Ama sanki bunu alabilirim. Çünkü rastgele iki tane charm'ı ücretsiz yapıyor ve iki ticket'ımı alacak. E, alsın. Önemli değil. Şunu alalım. Ve şunu bedava yaptık. Güzel. Bunları kullanırız. Şimdi biraz şu parayı da alalım. Ee, bize yirmi sekiz lazım. yirmi sekiz kalana kadar parayı koydum. Tamam. Ee, bunların bu arada şarjlarını görebiliyorsunuz. Butona bastığınızda gidişlerini. Dediğim gibi bunları şarj eden de bir charm vardı galiba. Diyeyim. Şuna basalım. Bunu şimdi dur. Önce şuna basalım. Parayı bastık.
Let's go get.
Şunu da açalım ve çevirmeye başlayalım. Bomboş geçtik. Bu arada e, kiraz yüzde yirmi üç, kasa yüzde yirmi altı. Bakalım. Sandık daha doğrusu. Ama boş geçiyoruz. Sadece dört kazandık. Biraz daha şans lazım. Ah, orada keşke mesela bir full sıra olsaydı. Çünkü onun değeri beş şeylere göre daha fazla tabii. İki katından fazla. ikiye beş. Çok az kazanıyoruz. Ama demin de böyle kötü başlayıp iyi gittiğimiz olmuştu. Ama bu kadar da kötü gitmemiştik. Hiçbir şey kazanamadık. Hatta bir sonraki roundda full çevirecek kadar paramız... Dur şunu da alalım. yirmi sekizimiz var sadece. Ee, şurada yirmi sekiz kalacak kadar yatırdık. Yani yüz elli falan gelir herhalde diye umuyorum. İki round var çünkü.
Let's go gambling.
Çekelim. Bu arada kiraza sürekli böyle çilek diyesim geliyor. Belki çilek demiş olabilirim. Yani canım çilek mi çekti bilmiyorum. Aklıma sürekli böyle kiraz değil çilek diyesim geliyor. Bu da sadece bir bayağı bir ikon çıktı ama e, sandık istenen şekilde çıkmadı ve yine çok kötü bir round oluyor. Galiba biz bu sefer kurtulamayacağız. Yine olmadı. Bu arada butona basmayı unuttum. Ee, onu tekrar kullanabilirdim. Ve evet, yani pek bir şey kazandık aslında. Faizden iyi kazandık, pardon. E, faiz parasını geri koyduğumda hala biraz daha paraya ihtiyacım var. Ee, şunu da kullanalım hadi. Yani çünkü son haklarımız. Burada da yirmi sekiz kalacak kadar yine parayı yatırdık. Ne kadar kaldı? altmış dokuz kazanmam lazım. Kazanırız herhalde diye düşünüyorum.
Let's go gambling.
Şöyle bakalım. Ve şuna da basalım hadi. İkisi de aktif oldu. Bakalım şansımız. Orada bir beşli olabilirdi. Onu kaçırdık.
Ama bu kombolardan bir şey gelir diye umuyorum. Bir charm açtık bu arada ve sadece yirmi altı geldi. O charm'ı sonraki oyunlarda tekrar bize gel... Evet. altı yüz altmış altı geldi. Bütün paramız gitti. Bunu da gördüğünüz çok iyi oldu. Bunu da göstermiş oldum. Sanki bahsetmiştim. Yani çağırdık aslında. yüzde bir buçuk onun gelme ihtimali ve o kadar şanslıyım ki yüzde bir buçuğu tutturdum. Ve sanırım çukurun dibini boylayacağız. Bir hakkım daha var ve sadece on üç kazandık. Son çevrimimiz ve maalesef hiçbir şey kazanamadık. İnanılmaz. Çok güzel gidiyor diye düşündüm. Aa bir dakika, faizden ne kadar kazandık? Arkadaşlar faiz kurtardı. Vallahi faiz kurtardı. Ben bir an faizi hep unutuyorum bazen. Halbuki onun için para yatırmama rağmen. Ama şu an beni faiz kurtardı. Bir daha oynayamıyoruz değil mi? Üçüncü roundda. Aynen. Gerçekten faiz hayat kurtardı burada <laughs> diyebiliriz. Tebrikler. Yani gerçekten şimdi iki bin iki yüz yirmi iki işte bu biraz zor ki ben bunu açmışlığım var. Ee, bunu geçmişliğim var. Galiba ben bir sonrakini de geçmiştim ama e, altı yüz altmış altıya çok yakın bir zar zor geçtim. Buradan bin altı yüzü nasıl toplayacağım bilmiyorum. Bir kez daha telefon joker hakkımızı kullanalım ve bakalım bize neler verecek. Çok yararlı bir şey bekliyorum kendisinden. Üstüne yatırım yapmadığım iki şeyin şansını kalıcı olarak indirmesi aslında işime gelebilir. Diğerlerinin şansı artar. Onu seçelim. Güzel. Diğerlerinin aynen bunları düşürdük. Bu arada yüzde otuz iki oldu. Ee, Kiraz'ın şansı. Ee, burada da az önce kazandığımız Personal Trainer charm'ını görüyoruz. Bu da artık sonraki oyunlar için açıldı. kırk iki lazım. Şuraya biraz daha para yatıralım ve faizden ne kadar gelecek? yüz civarı, doksan falan geliyor. Buradan sonra biraz yine şansa ihtiyacımız var. Şuna basalım. Şu butona da basalım. Bunların şarjı bitti mi? Yok. Ama şu an çalışmıyor. Acaba neden? Çevirelim. Güzel. Gerçi onun değeri neydi hatırlamıyorum ama kırk beş geldi. Onun değeri kaçmış? beş. Tekrar çevirelim. Güzel. Ama bu da işte çok değerli bir şey olmadığı için istediği kadar combo olsun. En sonunda yirmi iki geliyor sadece. yüzde otuz iki şans. Onun şansını çok arttırdım. Aslında o kadar değersiz bir şey abanmasa mıydım? İnanılmaz. İki kere de altı yüz altmış altı çevrilmez ya. yüzde bir buçuk.
Beni o kuyuya atacak bu oyun belli oldu. Bir daha çevirelim. Yani limon kombolarıyla hiçbir yere gidemeyiz. Bu sefer beni aşağı atacak belli oldu. İki kere iki, altı yüz altmış altı çevirmek inanılmaz bir şans. Buradan sadece yirmi sekiz aldık. Faizimiz de var. Biletimizi de aldık. Alalım. yüz falan. İkiye ne alınır? Şunu alabilirim. Ee, ya da e, yüzde otuz. Aa bir dakika bunu. Evet, iki bin iki yüz yirmi iki borcum var. Onun yüzde otuzunu direkt kazanıyormuşum. İkim var mı? Var. Şahane. altı yüz altmış altı bana iki kere kaybettirdi ama şu an gördüğünüz gibi bayağı bir kazandırdı. O parayı da tekrar şuraya yatıralım. Kaç lazımdı bize? kırk iki. kırk iki kalacak kadar. Güzel. Faizden de yüz kırk alacağız. Şansım dönmüş olabilir. Tekrar basalım. Bunu da basalım. Bu buton demin çalışmıyordu ha. Şimdi çalıştı. Güzel. Şimdi kol çekmeye başlayalım. Ya bir daha da gelmesin ama yani. Ve güzel. Buradan. Gerçi bunun yüzdesi düşmüştü en son. Çok kazandırmadı. Bakayım. Aa yine artmış bu. Ha, çünkü kırmızı butona bastım. Bazen bir şeyleri e, takip etmek zor olabiliyor gördüğünüz gibi. Ve bizim ünlü kirazımız çok bir şey kazandırmadı yine. Ufak ufak kazanıyoruz. Bakalım. Yine çok azalmaya başladı desenler. Ha, lütfen ama bir daha da gelmesin ya. Bu kadar altı yüz altmış altının çevresine dolanmam. Yani yedilerden güzel bir şey geldi. Bak yani çok az e, kombinasyonu daha fazla kazandırıyor. Buradan da pek bir şey gelmedi. Bir round kaldı. Faiz gelirimiz. Ee, temiz. Şunu alalım. Ee, hadi şunu da alayım. Bir charm'ım daha olsun. Çünkü belli olmaz ne olacağı. Ya da birikim yapabilir miydim? Aslında varmış güzel şeyler ama gerek yok. Şimdi kırk ikiye kadar güzel. Faiz gelirim yüz on üç. Yani bin yedi yüz civarı olacak. Bizim bir beş yüz kazanmamız lazım bu roundda hayatta kalmak için. Bunu çekelim. Çok iyi başladık. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sadece sekiz kazandık. Basmadım diye tekrar bastım. Yok yani dört çevirmede ben o kadarı daha önce kazanmamış olabilirim oyunda. Evet artık gideceğiz gibi duruyor.
Sadece yirmi iki. Ve kazandığımız para sadece yirmi altı. Buraya kadarmış. Paran yoksa işimiz burada bitti diyor. Gerçekten işimiz bitti. Şu paranın kalanını yatırsam da kaç oluyor? bin yedi yüz elli beş. Yani geriye sadece dört yüz altmış küsür bir şey kaldı sanırım. Aynen. Ve o göz kapandığına göre artık aşağı düşebiliriz. Ve gördüğünüz gibi çukurun dibini boyladık ve ölmüş olduk. yirmi üç dakika sürmüş. Bu arada siz her oyunu bitirdiğinizde bu C D veriyor size. Yani hangi şeyde oynadığınızı. Bunu tekrar oynayabilir miyiz onun üstünden bilmiyorum. Hiç menüden böyle bir şey denemedim ama burada işte kaç deadline'ı başardığınız, ne kazandığınızı, kullandığınız charmları ve telefondan aldığınız jokerleri de görebiliyorsunuz. Ve bu noktadan sonra bastığınızda tekrar o kapağın üstüne çıkıyorsunuz ve bir kez daha oyun oynamaya başlıyorsunuz ve defalarca oynayarak aslında oyunda açmış oluyorsunuz. Böyle bir oyun. Balatro'yu sevdiyseniz bu da hoşunuza gidebilir. Tabii orada biraz daha şanstan ziyade biraz daha böyle akıl, yani şöyle diyeyim, kağıt oyunda biraz daha taktik yapabiliyorsunuz. Burada çok fazla taktik yapamıyorsunuz. Burada makinayı, slot makinesini manipüle edebiliyorsunuz. Şans faktörü daha yüksek ama yine de eğlenceli bir oyun gibi duruyor. Ben oynamaya iki saatte bir tane çok iyi şey denemem olmuştu. Orada acayip eğlenmiştim. Çok kazandıkça gerçekten çok eğlendiriyor oyun. Ve oyunun sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Yani ben ilk aşamaya kadar geldim ama sonrasında neler olacak bunları da merak ediyorum. Siz de bu tarz oyunları seviyorsanız ve bu oyunda denemek istiyorsanız satın almak isteyenler için açıklama kısmına linki bırakıyorum. Ve fiyatını da ekrana yazayım. Çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Bağımsız bir oyun da olarak ve çok da detaylı bir oyun olmadığı için fiyatı da uygundur diye düşünüyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.